Çok çok suyum bina yıkılmasını. Bundan daha güzel bir şey göremezler. Belki de onlar bölgesine getirir.
Belki de çökebilir, çok suladılar.
Evet. Üzerine çökmesin de iş makinesi.
Suyla mı çökertecek?
Perdeler kalmış ya şurada.
Ben biraz tarihe tanıklık etmek için geldim. Dün gibi hatırlıyorum. Yaklaşık 34-35 yıl önce İnegöl'de yeni bir hükümet konağı ve ona bağlı olarak işte Milli Eğitim Müdürlüğü, Tapu Müdürlüğü gibi diğer birimlerin konuşlandırıldığı bu bina ki göreve geldiğimde 2004'te belediye başkanı olduğumda yaptığımız en büyük işlerden bir tanesi de bol bol oda bölüp adliyeye yer açmaktı. Yeni gelen savcı ve hakimler, 4 hakim, 4 savcı, bir de başsavcı vardı. 9 kişiydiler. Ve ister istemez yeni hakim savcılar gelince yeni odalar açmak veya odaları ikiye bölmek,